iki bin sekiz yılında teknolojiye tutkuyla bağlı bir vizyonla yola çıktık. İlk günden beri müşteri memnuniyetini her şeyin önüne koyduk. Çünkü biliyoruz ki başarı ancak güvenle ve kaliteyle inşa edilir. Bugün Oliptek markasıyla inovasyonu merkezine alan, sürdürülebilirliği ilke edinmiş güçlü bir üretim gücüne sahibiz. Medya cephe sistemlerinden animasyon kontrol donanımlarına kadar ışığa sanat katan kapsamlı ve çok çeşitli aydınlatma çözümleri sunuyoruz. Kablosuz otomasyon çözümlerinden otopark yönlendirme sistemlerine, IoT kontrol donanımlarından akıllı şehir yönetim uygulamalarına kadar iş akışını kolaylaştıran teknolojiler üretmeye devam ediyoruz. Güçlü Ar-Ge altyapımız ve dinamik üretim kabiliyetimizle teknolojinin sınırlarını zorluyor, geleceğin ihtiyaçlarına bugünden çözümler üretiyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında alışveriş merkezlerinden otoparklara, akıllı bina sistemlerinden kamu projelerine kadar onlarca sektörde Oliptek imzasını taşıyan çözümlerle hayata değer katıyoruz. Yüzlerce ürün ve projeyle ülkemizde edindiğimiz deneyimi uluslararası pazarlara da taşıyoruz. Her biri alanında uzman ve profesyonel teknik personelimizle kurulumdan devreye almaya, periyodik bakımdan teknik desteğe kadar tüm süreçleri titizlikle yönetiyoruz. Projelerimizi yalnızca teknolojiyle değil, estetik, sürdürülebilir ve kullanıcı dostu çözümlerle tasarlıyoruz. Sürekli gelişim, yenilikçilik ve kalite değerlerini benimseyerek sadece ürün değil, değerler üretiyoruz. Oliptek Teknoloji. Geleceği bugünden inşa eden bir teknoloji markası.